Bugün benim zorlu günüm. İki küçük angusumuzu da çıkarttık meraya. Şimdi onlar hoplayacak, zıplayacak, arabadan korkacak, köpekten korkacak, en ufak gürültüden korkacak, insandan korkacak, kaçacak. Beni yoracaklar ama bir gün sonra alışacaklar. Şu anda etrafı tanıma aşamasındalar. Ama bugün yorulacağım. Geç, geç kızım geç. İkisi beni yoracak bugün ama alışacağız inşallah. Öndeki erkek, arkadaki dişi. Bunlar şimdi enerjilerini atacaklar çünkü uzun zamandır, üç aydır, iki aydır pardon. iki aylık bunlar, iki buçuk aylık. iki buçuk aydır. Vay güzel kızım benim. Ak kafalı kızım dur. iki, iki, iki buçuk aydır kapalı alandalar. Yavrum dur. Gitme, gitme. İşte böyle bir şeyden ürküp kaçarsa eğer zor oluyor. Durun. Dön. Dön kızım. Dön. Dön kızım. Geç. Geç ananızın yanına hadi. Ananızın yanında güvendesiniz hadi. Geç. Şu koşuşa bak. Bunlar şimdi bir gün yarına sakinleşirler. Tabii yine arabadan ürkerler ama bir sakinleşirler. Allah'ın izniyle. Ondan sonra ota alışırlar. Güzelce büyürler. Bu aslan parçası erkek. Etrafını mı tanıyacaksın sen? Sen hoplayıp zıplayacaksın mı? Oynayacaksın mı yavrum? Lan aslında hiç bu işlerin adamı değilim ha. O kadar duygusalım ki. Bazen ne bileyim ya. Seviyorum ama hayvanları. Yani onlarla vakit geçirmeyi daha doğrusu. Gel babam gel. Heh, heh. Söyle. Mutlu musun lan? Bunun da fizik güzel ama. Bunlar uslu be. Çok fazla hoplayıp zıplamadılar. Ot yemeye de başladı. Şu erkek başladı da dişi daha başlamadı.